Evet, yeni bir hafta açılışından daha hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Mehmet Aygün. Piyasalarda bir pozitifliktir devam ediyor. Özellikle e, Bitcoin dominans tarafında bir yükseliş hareketliliği var. Dolar endeksinde küçük bir geri çekilme var. Piyasalara yansıması e, pozitif diyebiliriz. Lakin dediğim gibi özellikle kripto para tarafında diğer piyasalara nazaran bir tık daha pozitif ayrılma söz konusu. Gelin isterseniz bu pozitif ayrılma önümüzdeki süreçte trendi tekrardan yukarı çevirir mi? Bunlara bakalım. Tabii şunu dile getirmek gerekiyor. Bitcoin piyasası için defalarca dile getirdim. Biz önümüzdeki süreçte ne kadar e, ayı süreci görecek olsak da, yani iki yıl kadar belki piyasalar ayı süreci görecek. Lakin Bitcoin arkadaşlar bundan etkilenmeyecektir. Bitcoin piyasaların tersine gidecektir. Bu zaten uzun süren e, bir görüş benim için. Şimdi e, bugün piyasalardan bir tık daha fazla gitmemiz veya piyasalar düşerken bizim bu alanda tutunuyor olmamız da aslında bundan kaynaklı. Biz hala küresel piyasaya net entegre olmuş bir ürün değiliz. E, bundan dolayı aslında bir boğa piyasasındayken pozitif haberler bizi daha çok etkiliyor. E, negatif haberler biraz daha az etkiliyor diyebiliriz. E, bu da bu da önümüzdeki günlerde e, küresel piyasada yaşanacak sıkıntıların bizleri daha az etkileyeceği, bizleri daha az düşüreceği anlamına geliyor. Net şekilde bunu söyleyeyim. Önümüzdeki süreçte özellikle şu önümüzdeki üç dört aylık süreci atlattığımızda e, gelecek pozitif haberler bizi ciddi anlamda e, yukarı atacaktır diye düşünüyorum. Evet, isterseniz Bitcoin tarafında şimdi neler var buna bakalım. Öncelikle kritik bir eşik ilerlediğimizi söylemek mümkün. Özellikle günlük anlamda şu anki bulunduğumuz seviye çok kritik. Neden? Bir, yirmi altı bin altı yüz hattının üzerinde bir kapanış gelecek gibi duruyor. E, tabi bu bantta kapatırsak yirmi yedi bin iki yüz bandında bu bizim için ilk pozitif sinyal olacaktır. Ardından M A iki yüz ve M A ellinin üzerinde bir kapanış göreceğiz gibi duruyor. Ve bu kapanışta gelirse arkadaşlar iki önemli ortalamanın aslında üstüne çıkmış olacağız. Ve bakın çok az yukarıda, nerede? Hemen e, yirmi yedi bin yedi yüz elli bandında arkadaşlar bizim M A iki yüzümüz var. Bakın burası trend göstergesidir bizler için. Yani piyasalar bunu böyle kabul eder. Ben çok dikkate almasam da ortalamaları, e, trend göstergesi olan ortalamanın da üzerine çıkmamızla birlikte aslında bütün ortalamaların üzerine çıkmış olacağız. Yani aslında bir yükseliş trendinde olduğumuzu gösteren işarettir bu M A iki yüz arkadaşlar, iki yüz günlük ortalama. Ve yine bu alanda daha önce tepe yaptığımız bir noktaya noktayı da aşmış olacağız. Yani önümüzdeki süreçte yirmi yedi bin yedi yüz ellinin kırılımı bize ciddi anlamda pozitif bir havayı beraberinde getirecektir diyebiliriz. Tabi burada yirmi sekiz bin sekiz yüz bandının üstüne atmadığımız sürece dediğim gibi net şekilde bir pozitif tarafa geçişten bahsetmek mümkün değil. Lakin burası aslında e, bu kırılımdan önce takip edebileceğimiz mükemmel bir nokta. E, hatta risk alabileceğimiz bir nokta dahi diyebilirim. Bu alan itibariyle aslında e, pozitif tarafa geçiş yapmamız gerekir. Short pozisyonlarda ciddi anlamda sıkıntılı bir süreci başlatabilir. Buradaki kırılım, burayı iyi takip etmek gerekir. Evet, şu an için günlük anlamda durum takip edilmesi gereken seviyeler buralar. Geri çekilmede bandımız değişmedi. yirmi altı bin iki yüz elli altındaki kapanış tekrardan bizi yirmi beş binli bantlara götürecektir. Ee, onun dışında ekstrem bir şey yok. Peki hafta kapanışı nasıl geldi? Aslında önce haftalığı değerlendirsek daha iyi olurdu. Hafta kapanışında da arkadaşlar şu anda mum grafiği olarak değerlendirecek olursak aşağıda uzun bir iğne, yukarıda bir gövde bıraktık ve yukarı yönlü tekrar yukarı yönlü başımızı kaldırdığımızı söylememiz mümkün. Açıkçası haftalıkta şuraya bir temas gelseydi bizim için oldukça güzel olurdu. yirmi dört bin altı yüz bandı. Ee, buraya gelecek temasla birlikte aslında buradan destek bulup e, yukarı yönlü bir toparlanma süreci yaşadık diyebilirdik. E, lakin bu alana ulaşamadan piyasa bir toparlanma eğilimine geçti. Şimdi bu alanda yeni bir dip noktamız var bizim. Neresi? Yine yirmi beş bin sekiz yüz bandı. Burada net bir kapanış görmemiştik. Şimdi bu alanda ikili dip gelir mi? Bunun onayı tabii ki çok yükseklerde. Bundan dolayı e, ikili dibi konuşacağımız yere daha var diyebiliriz. E, şu an burada takip edeceğimiz seviye neresi olur? Yine aslında e, yirmi yedi bin yedi yüz elli bandına yakın bir seviye, yirmi yedi bin sekiz yüz elli bandı, yani yüz dolar üstünde haftalık kapanışı takip ediyor olacağız. Haftalık kapanışta eğer bu hattın üzerinde bir kapanış görebilirsek bu defa şöyle bir şey olacak. iki yüz haftalık ortalamanın da üzerine çıkmış olacağız. E M A ortalamalarının üzerine çıkmış olacağız. Aslında bu hat çok kritik. Niye biliyor musun? yirmi yedi bin yedi yüz elli, hatta bir tık daha yukarısı yirmi yedi bin sekiz yüz elli üzerinde bir gün kapanışı ve hafta kapanışı yaparsak, yani bir hafta kapanışı yaparsak diyelim kısaca, e, haftalıkta ve günlükte bütün ortalamaların üzerine çıkmış oluyoruz. Bu tabii ki kısa vadeler için de geçerli olmuş oluyor ve böylelikle e, çok net bir dönüşüm sinyalini burada almış olacağız arkadaşlar hep birlikte. Bence şu anda önümüzdeki günlerde takip edeceğimiz kritik seviye burada yirmi yedi bin sekiz yüz sekiz yüz elli bandı olacak. Evet, günlükten bahsettik. Hemen şöyle dört saatlik tabloyu alalım. dört saatlikte ortalamaların üzerindeyiz. Özellikle e, bu alanda bütün ortalamaların üzerine attıktan sonra ve yirmi altı bin altı yüz bandının üzerinde bir kapanışı da gördükten sonra hızlı bir hareketlilik yaşandı. Bu hareketlilik şu anda aslında bir destek noktasında diyebiliriz. Bu kırılımdan sonra yukarı yönlü hareketin devamını beklemek lazım. Şöyle yukarı yönlü küçücük bir kırılımla birlikte yirmi sekiz bin bantların üstü tekrardan görünmesi beklenebilir. Önümüzde çok ciddi bir direnç alanı yok aslında yirmi sekiz bin sekiz yüze kadar kısa vadede. Ee, burada önemli husus e, günlük anlamda yirmi yedi bin yedi yüz ellinin üzerine çıkıp çıkmayacağımız. Eğer buranın üzerinde yirmi yedi bin yedi yüz elli üzerindeki kapanışları görürsek bu hareketliliğin devamı net şekilde gelecektir ve yirmi sekiz bin sekiz yüz bandına güzel bir hareketlilik yaşanacaktır diye bekleyebiliriz. Ee, bu alanda bir stop konumu belirleyecek olursak yine çok e, Yukarılarda bir stop konumu belirlemesi zor. Burada özellikle geri çekilmelerde şu belirlediğimiz yirmi altı bin altı yüzde yirmi altı bin iki yüz elli bandını destek olarak kabul ederek devam etmek gerekir. Bu alan içerisinde aslında Bitcoin kendisine bir destek bulacaktır. Geri çekilmelerde buranın altındaki hareketler yirmi beş bin bandını hızlandırır diye konuştuk. Şöyle bir hemen saatliğe bakalım. Burada durum ne? E, saatlikte de aslında benzer bir durumdan bahsetmek mümkün. Şu anda bir destek arayışı konumunda. E, bu alanda yukarı yönlü gelecek kır-, küçük bir kırılım, saatlik kapanış aslında bizim için üst bantların e, yolculuğunu başlatacaktır. E, bu alanda da pozitiflik devam ediyor. Geri çekilmelerde özellikle şöyle bir baktığımda e, yirmi altı bin sekiz yüz hatta yirmi altı bin altı yüzlere de iğne şeklinde bir hareketlilik gelirse buralar aslında e, yukarı yönlü tekrardan destek oluşturabilecek noktalar. Yani şu tarz bir hareketlilik yaşanma olasılığında destek olup yukarı yönlü tekrardan başını çevirmesini sağlayabilir grafiğin. Evet, Bitcoin tarafında pozitif kırılımlar var. Lakin istediğimiz net kırılımlar değil bunlar. Önümüzdeki süreçte e, bu netlik gelecek mi, yaşanacak mı hep birlikte izliyor olacağız. E, Bitcoin dominansı tarafında bir yükselen tepe yapma girişimi var. E, bu yükselen tepe ile birlikte bu alandaki hareketliliğin de hızlanması beklenebilir. E, elli bandının üzerinde tutunması lazım bu aşamada. Ee, dediğim gibi bundan sonraki süreçte yukarı yönlü tekrardan şöyle bir elli iki bantlara hatta daha yukarılarına gelecek hareketlilik bizim için oldukça pozitif olacaktır. Tabii gönül ister ki Bitcoin böyle e, kırk elli binlere gittiğinde biz bu yükselişi yaşayalım. Altcoin'ler yerinde saysın ama dediğim gibi genel itibariyle bu yükseliş hareketlerini biz Bitcoin düşerken görüyoruz ve böylelikle altcoin'lerde çok ciddi hezimetler yaşanıyor. Evet, Dow Jones grafiğinde hemen şöyle açalım. Ee, bu hafta açılışıyla birlikte e, ciddi bir pozitiflikten bahsedemesek de e, ortalamaların üzerine doğru bir hareketlilik var günlük anlamda. Bu yüzden en azından e, bir nebze tutulabilir bir dalımız olduğunu söylemek mümkün. E, hafta açılışı olarak değerlendirecek olursak da e, bu alanda geri çekilmelerde yirmi dört bin dört yüz bandını takip etmeye devam edeceğiz. Bu alanın altındaki hareketlilikler daha aşağı seviyeleri, hatta bahsettiğimiz gibi otuz iki bin bantlarını dahi getirebilir. E, şu anda yukarı yönlü bir hareketliliğin tekrar başlaması için de otuz beş bin üzerinde tutunan bir Dow Jones grafiği görmemiz lazım. Eğer bunu görürsek de otuz altı binlerin dahi üstüne bir hareketlilik beklenebilir. E, dolar endeksi tam böyle nokta atışı dirençten dönmüş durumda. E, bu yüzden hani çok da pozitif olmamak gerekiyor. Daha öncesinde de belirttim.
Tam böyle Dow Jones kritik bir seviyede duruyor. Bitcoin kritik bir seviyede duruyordu ki birazcık toparlamayı başardı. Bu bizim için oldukça önemliydi. Çünkü e, şu anda dolar endeksinde gelecek kritik kırılım aslında Bitcoin'de artık yirmi beş bin bandının kırılmasına sebebiyet vermeyebilir. Bu da bizim için kripto para piyasası için oldukça değerli. Ama Dow Jones için, altın için aynı şeyleri söyleyemeyeceğim. Bu alandaki kritik bir kırılım e, özellikle borsa tarafında ciddi sıkıntılara yol açabilir. Çünkü tam böyle e, minimlik bir noktada duruyoruz. Burada küçük bir hareketlilik o tarafta e, ciddi bir düşüş anlamına gelecek. Ethereum bin beş yüz kırk bandından desteğini buldu. Devam ediyor. Euro dolar paritesinde gevşeme hareketliği devam ediyor. Altın tarafında şöyle bir tabloya baktığımızda e, bugünkü gün kapanışı değerli duruyor. bin dokuz yüz otuz bandının üzerinde kalmayı başarabilirse altın aslında e, bu alanda ilk pozitif kırılımı yapmış olacak. Böyle bir değerlendirme de yapılabilir. E, alınabilir bir risk noktasında diyebiliriz. Şuradaki kırılımı yapabilirse tabii ki gün kapanışında. İki gün kapanışı görmek bu alanda daha teyitli olacaktır. E, bu alanda iki gün kapanışıyla birlikte daha teyitli bir işlem takip edilebilir. E, şu an için bin dokuz yüz otuz bandı kırılımın aslında geldiği nokta. E, lakin dediğim gibi böyle bir tık daha e, net bir kapanış görmek isterim. Ben iki yeşil mum veya bu alanda e, bir tık daha yukarıda bir kapanış, yani fiyat farkı olarak böyle e, bin dokuz yüz kırklara falan gelmiş bir kapanış bizim için e, çok daha pozitif bir kapanışı e, göstermiş olacak. Özellikle dediğim gibi bin dokuz yüz kırk bandının üstü hem yükselen tepe yapmamız hem de buradaki net kırılımı görmemiz açısından önemli. Eğer bu kırılım gelirse de iki bin bandının üstü çok rahatlıkla görünecektir diyebiliriz. Evet, doğalgaz toparlanmış duruyor şu an için. Ee, bu alanda takip edilebilir bir seviye neresi dersek yukarı yönlü şu anda iki yetmiş dört bandının kırılması. Ee, eğer burayı kırabilirse dediğim gibi yukarı yönlü tatlı bir yükseliş harekette başlayabilir. Burada önümüzdeki süreçte şunu da takip etmemiz lazım. Özellikle iki yüz günlük E M A ortalaması bayağı bir aşağı geldi. Şöyle bir baktığımızda iki seksen bandına kadar gevşemiş durumda. Ee, E M A ortalaması da bu alana yaklaştı. Ve bu alanda gelebilecek bir kırılım aslında, e, şu dört dolar yolculuğunu net şekilde başlatabilir. Bu da bizim için aslında uzun zamandır beklediğimiz hareketlilik anlamına gelir. E, bu alandan bir satış yer mi yemez mi? Dediğim gibi, e, önümüzdeki süreçte hep birlikte göreceğiz. O yüzden iki seksen bandına gelecek hareketliliklerde yüklü long pozisyonlarında kar alım pozisyonlarına gidilebilir. Uzun vade taşıdığımız pozisyonda da ekstra bir şey yapmaya gerek yok. Bu alanda düzeltme hareketlerinde de iki elli beş iki elli dört bantları şu an için, e, alım noktası anlamında bize, e, fırsat veriyor diyebiliriz.
Evet, gümüş tarafı nokta atışı döndü. Bu alanda ortalamaların üzerine çıkacağımız alan gerçekten önemli. Ee, şu anda bütün ortalamaların üzerine çıkacağımız alan yirmi üç altmış bandı olarak görünüyor. Bu hattı takip edebiliriz. Ee, devam edelim. U S D T dominansı ne durumda? U S D T dominansında aslında baktığımızda bir alçalan dip söz konusu. Ee, bu alanda bir düzeltme hareketliliğini haftalıkta görürsek eğer, e, o zaman, e, oldukça pozitif bir noktada hissedebiliriz kendimizi. Şu anda en son bir yükselen tepe yaptık. Bu tepeyle birlikte, e, şurada yirmi günlük E M A olan yedi altmış sekiz bandına kadar bir gevşeme görmemiz mümkün. E, Dolar T L tarafında ekstrem bir hareketlilik yok. yirmi yedi bandının üstü göründü. Başladığımız yere geri geldik diyebiliriz bu alanda. Yani bu düşüşte ta yirmi beş bandı geldiğinde tek bir şey söyledim. Buradan geri yirmi yedi bandına oturacaktır. Ee, dediğim gibi kısa süre içerisinde de bu alana tekrardan oturdu. Ee, burada panik satışı yapan arkadaşlar için yani söyleyecek ekstra bir şey yok aslında. Ee, o zaman çok uyardım. Daha öncesinde defalarca konuştuğumuz bir hareketlilikte. Ee, yine gelirse yine dediğim gibi bu alanda panik yapmamak lazım. Önümüzdeki süreçte yine, e, bir müdahalede tekrardan yavaş yavaş yerine oturacaktır. Ha, bu defa ne bekleyebilirsin? Bir ay içinde oturmayacak da, e, bu defa mesela üç ay sürecektir bu banda ulaşması tekrardan. Ama eninde sonunda, e, tekrardan bu, e, düşüşü yaşadığımız yerlere tekrar ulaşacağız diyebiliriz. Petrol tarafı hareketine devam ediyor. Bu alanda özellikle doksan dört yüz bandı aralığı kritik bir eşik. Bu hattın üzerindeki gelecek hareketlilik bizim için, e, yüz yirmi hatta belki de yüz elli dolarlık bir yolculuğu başlatabilir. Tabi bunlar şu anda açıkçası afaki rakamlar, yani petrolün tüm zamanların zirvesine ilerlemesinden bahsediyoruz. Ee, şu an için potansiyel hedefimize altmış beş dolar itibariyle başladığımız potansiyel hedefe, e, ulaştık sayılırız arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte dediğim gibi şu hattın kırılımı, e, bize, e, önümüzdeki süreçte izlenecek yol haritasında önemli sinyaller verecek. Borsa tarafında ciddi bir satış var. E, bu alanda ciddi anlamda masada tehlike mevcut arkadaşlar. Borsa tarafında bu alanda kapanışta yaptı. Defalarca uyardık. Bu alanda hisse bazında da ciddi kayıplar vardır diye düşünüyorum. Eee Onun dışında bu alanda ekstra bahsedecek bir şey yok. Dediğim gibi bu alanda kar satışları yapılması gerektiğini defalarca söyledim. E, hatta şu hattın kırılmasıyla birlikte bir alım yapılabilir dedik. Lakin ben bu alanda alım yapmam. E, ben bir düzeltme hareketini beklerim dedim. Açıkçası bu düzeltme hareketi e, şurada yedi bin dört yüz bandı kırılırsa çok daha derinlere gidebilir ve bu hareketlilikte belki de altı bin sekiz yüz bandı bizim ilk potansiyel alım hedeflerimizden bir tanesiydi. Belki daha aşağısına şöyle bir gevşeme hareketliliği dahi görmemiz mümkün olabilir diye konuştuk. Dediğim gibi kritik bir eşik yedi bin dört yüz bandı. Bu band zaten düzeltmenin ilk ayağı olacaktı. Buranın kırılımı çok daha büyük düşüş hareketini tetikleyebilir. Belki de şu beş bin altı yüz bandına kadar dahi bir gevşeme hareketliliği görebiliriz. Bu zor bir ihtimal. Evet, çok zor bir ihtimalden bahsediyorum.
Ama e, önümüzdeki süreçte gelebilecek faiz artışlarıyla birlikte e, bu mümkün kılınıyor açıkçası. Borsa uzun zamandır böyle sert düzeltme de yapmadı. Bakın çok uzun zamandır yapmadı. Şöyle tabloya baktığınızda ciddi bir düzeltme hareketliliği göremiyorsunuz. Hemen bunu logaritmiye alıyorum. Bir borsa özel yayını dahi yapabiliriz burada aslında. Yani bakın en son şu alanda bir düzeltme görüyoruz. Ciddi bir düzeltme nerede? iki bin yirmi bir Aralık'ta. Hemen bakıyorum. yüzde yirmi sekiz, yüzde otuz civarı bir düzeltme görüyoruz endekste. Onun dışında mesela başka ciddi bir düzeltme hareketi nerede var? Şuradaki hareket yüzde kaç? Hemen bakalım. yüzde on yedi, yani burada da çok ciddi bir hareketlilik yok. Yani onun dışında çok ciddi bir hareketlilik yok. Ondan sonra mesela pandemi düş, düş çöküşü var. Orada baktığımız zaman yüzde otuz üçlük bir geri çekilme. Yine şu alanda bir çöküş görmüşüz. Direnç hattını bayağı zorlamışız burada da. yüzde yirmi küsür. Uzun zamandır da bu tarz yüzde yirminin üzerinde bir çöküş hareketi görmüyoruz. Bir şu alanda belki bir nebze e, düşüş hareketi gördük. yüzde yirmi üç. E, baktığımız zaman bu alandan itibaren de ciddi bir yükseliş geldi. Buradan itibaren de ciddi bir düşüş yok. En azından diyorum yine bir yüzde yirmilik düşüş görsek bizi altı bin yedi yüz bandına kadar götürür. Ki bura zaten bizim ilk hedef noktamız olur. Ama şöyle ciddi bir düşüş hareketi, yüzde otuzluk bir düşüş hareketiyle birlikte beş bin küsürlü bantlara, beş bin altı yüzlere doğru bir hareketlilik dahi yaşanabilir bu alanda. Tedbirli olmakta fayda var. beş bin yedi yüz otuz üçmüş üst bandı buranın. Bu hatta kadar bile bir gevşeme gelse beni şaşırtmayacak. Bu yüzden dediğim gibi tedbirli olmakta fayda var borsa tarafında. Ee, özellikle hatta buraya bir borsa başlığı atabiliriz bu videoya. Ee, onun dışında arkadaşlar emtia tarafında işte altındır, gümüştür, doğalgazdır, petroldür. Bunlarda işlem yapabileceğiniz, e, daha doğrusu aslında hisse senetleri ve kripto paralar da buraya dahil ama benim daha çok kullanım alanım e, dediğim gibi emtia tarafı. E, işlem yapabileceğiniz Quantfury linki açıklama kısmında var. E, açıklama kısmından kriptoloji davet koduyla kaydolursanız iki yüz elli dolara kadar bir ödüle sahip olabiliyorsunuz. Niye Quantfury'yi kullanıyorum onu da söylüyorum. İşlem ücreti, komisyon ücreti, fonlama ücreti yok. Özellikle doğalgazda e, veya işte petrolde e, diğer borsalardan da işlem yaptığınızda uzun vade tuttuğumuz için bu işlemleri çok sıkıntı yaşıyorsunuz. Bundan dolayı e, bu işlemleri Quantfury dışında tuttuğunuzda aldığımız yerden yarın satarsak edilen zarardan ben sorumlu değilim. Dediğim gibi e, bu alanda e, buranın avantajlarını değerlendirmek adına bir alım yapıyorum. Yoksa e, kesinlikle ve kesinlikle spot alım yapmayı tercih ederdim ben de bu ürünlerde ya da almamayı tercih ederdim. Ama Quantfury'nin avantajlarından dolayı e, özellikle altın, gümüş, petrol, doğalgazda rahatlıkla değerlendirebiliyoruz bu alanda. Evet, onun dışında ekleyebileceğim ekstra bir şey yok. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere, hoşça kalın.